Arkadaşlar merhaba. NATEN'in bilançosuna bakalım. Evvela şirketimiz enflasyon muhasebesi yapmış. Bu nedenle bir önceki çeyreğe bakmayacağız. Bir yıl geriye gideceğiz. Kendisiyle aynı çeyreğe bakacağız. Sevgili arkadaşlar. Şimdi nakit döndürme süresinden başlayalım. Nakit döndürme süresi bir önceki yılın aynı çeyreğine göre artış olmuş değil mi? Evet, onu gördük. Artmış. İşletme sermayesinde açık var mı yok mu diye. Yok, açık yok. Herhangi bir sorun yok şu anda. Net borca bakarsak çeyreklik bir önceki çeyrekte 1.370'miş, 72 milyon artarak 1 milyar 443 milyona yükselmiş. Reel anlamda borç yükselmiş mi ona bakalım. Borcun öz kaynakları oranı. Evet, yükselmiş. Hem geçen sene göre yükselmiş hem bir önceki çeyreğe göre yükselmiş. Döviz pozisyonu 1 milyar 41 milyon döviz açık pozisyonu var. O da öz kaynakların %21'ine denk geliyor. Onun da etkisini biraz sonra göreceğiz arkadaşlar. Gelelim nakit akışlarına. 3 çeyreklik nakit akışları iyi gitmiyor arkadaşlar. Artarak da devam ediyor sorun. Şu anda nakit akışında sorun var. Ne demek bu? Yaptığı karlar kasaya girmiyor arkadaşlar. Yani sanki veresiye yatıyormuş gibi. Yatırım yapmış mı? Yok. Herhangi bir yatırım gözükmüyor çeyreklikte. Stoklar artmış mı? Evet, stoklar %88.57 oranda stok artmış bir çeyrekte. Sevgili arkadaşlar. Şimdi sıra geldi faaliyetlere arkadaşlar. Hasılattan başlayacağız. <clears throat> Geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla %26,53 hasılat yaparken şu anda ne olmuş bu oran? 9.37'ye gerilemiş. Hasılatta ciddi bir gerileme söz konusu. FAVÖK'e bakalım arkadaşlar. FAVÖK geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla 10.41 oranında FAVÖK üretirken şu anda bu oran 1.19'a gerilemiş. Burada da olumsuz var. Hem hasılatın düşmesi hem kar marjının düşmesi pek hoş bir şey olmamış. Net kâra bakarsak geçen yıl bu zamanlar net kârda %14.81 zarar yaparken şu anda da zarar yapmış. Geçen senekinden iyi olmasına rağmen ama hala zararda 7.44 oranda eksi yazmış arkadaşlar. Şimdi çeyreklik öz kaynak büyümesine bakalım. Ondan önce ne kadar enflasyon muhasebesinden ne yapmış diye bakalım. Geçen yıl bu zamanlar %104.64 oranında enflasyon muhasebesinin ya da değerlendirmenin öyle söyleyelim bir katkısı olmuş. Şu anda bu çeyrek %4.11 olmuş arkadaşlar katkı. Çeyreksel öz kaynak büyümeye bakınca geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre %83.93 oranında öz kaynaklar büyürken şu anda ne olmuş? Öz kaynaklar bir önceki çeyreğe göre %3.33 oranında azalmış.
Yıllık öz kaynak büyümesine bakarsak arkadaşlar, değil mi? Geçen yıl bu zamanlar şirket %99.32 büyürken şu anda bu oran 56.67'ye gerilemiş. 5 tane parametrenin 5'ine de baktık, 5'i de olumsuz. Yani şirket iyiye gitmiyor. Zaten tek başına bilanço da iyi değil. Neden? %56.67 büyümüş. Enflasyona kadar 54. Yani enflasyon 2 puan üstünde büyümüş. Değil mi? O zaman ne diyoruz? Bu bilanço zaten kendisi de olmamış yani. Enflasyon az bir şey üstünde bir getiri sağlamış. Evet. Fiyat hareketine bakarsak bizim baz aldığımız nokta 21.12.2021'de 7.48'miş. Oradan bu yana öz kaynaklar %296 giderken fiyat neredeyse iki katına çıkmış. 587 olmuş. Fiyat öz kaynak büyümesinin iki katı olmuş. Abartılı bir şekilde gitmiş. Tarihsel çarpanlara bakalım. En 5 yılın en düşük FK'sı 2.28 iken şu anda 104.47'ye yükselmiş. En düşük piyasa değeri defter değeri 0.61 iken şu anda 1.74'e yükselmiş. Neredeyse 2.85 kat yukarıda. FAVÖK'ta en düşüğünün 45.82 kat yukarıda. Halka açık oranı 27.72, fena bir oran değil. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi de %1.90, %2 olmuş. Yani bir sonrakinde sadece dolar çok da bir yere gitmedi ama işte bunun etkisi bile %2 olacak arkadaşlar. Öz kaynak üzerinde olumsuz etkisi olacak. Şimdi tek başına çarpanlara yine bir göz atalım. FK 104.47, piyasa değeri, defter değeri 1.74, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 58.86 olmuş. Şimdi geldik bir takım ölçümlere arkadaşlar. Defter değerimiz yani 29.54. Ne kadar sürede %56-67 büyümeyle ne kadar sürede 51.40 olur? O da 1.2 yıl yani 1.15 ay diyor. Biz neyi kabul etmiyorduk? Buna biz ne diyoruz? Hava parası. Önden yükleme hava parası. İşte bu biz bilançoya 3 aydan 3 aya baktığımız için 3 aydan sonrasını kabul etmiyoruz arkadaşlar. Bize çok gelir. Çünkü biz en fazla bir şirketin 3 ay sonrasını satın alabiliriz. 3 aydan fazlasını satın alırsak başımıza türlü işler gelebilir ve de doğru da değil zaten. Şimdi gelelim alternatif yatırımla şirketi kıyaslamaya. Şimdi arkadaşlar bizim <clears throat> defter değerimiz yani birim başına düşen öz kaynağımız ne kadarmış? 29.54. Bunu biz mevcut büyümeyle çoğaltırsak yani 56.67'de çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak öz kaynaktan dolayı, öz kaynak büyümesinden dolayı kazancımız da olacakmış 16.74. Peki biz bu 16.74'ü kazanmak için şirkete ne kadar para diyoruz? Şu anki fiyatı 51.40.
Bu 51.40'ı biz şirkete değil de %51 ile faize koysaydık ne kazanacaktık? 26 lira 21 kuruş. Yine biz bu 51.40'ı şirkete değil de herhangi bir duran varlık alsaydık, un, yağ, şeker, tuz, ayakkabı boyası, tırnak cilası alsaydık 1.66 kat para kazanacaktık. 27.76 para kazanacaktık. O da şirketin kazancının 1.66'sına tekabül edecekti. Dolayısıyla böyle bir şeyde ne diyoruz? Olmamış diyoruz. Evet. Niye olmamış arkadaş? Ne var burada problem? Problem şu. Defter değeri, büyüme, fiyat ilişkisi birbirini desteklemiyor. Bunlar her biri ayrı telden çalıyor. Bu nedenle olmamış diyoruz. Eğer siz ileride bu şirketin daha çok büyüyeceğini, bunun geçici bir dönem olduğunu düşünüyorsanız, çünkü bu bilanço neyi gösteriyor? Geçmişi. Gelecekte sen bunun %93.95 büyüyeceğini düşünüyorsan, yaptığın çalışmalarda böyle bir sonuca vardıysan o zaman doğru yoldasın ve işte biz büyüttüğümüzde bunu ne olacak? Şirketin getirisiyle enflasyon getirisi eşit olacak ve şirket 51.40 da onun hakkı olacak. Denge noktası olacak. Böyle düşünüyor musun? Böyle düşünüyorsan mesele yok. Matematik bize bunu söylüyor. Ama 5'te 5 bütün değerler kötüye gidiyorsa o zaman ne diyoruz? Fiyat öyle bir noktaya gelmeli. İkinci denge noktası oluşmalı. Bakın ikinci denge noktası fiyat eğer burada olsaydı, 31.0 burada olsaydı o zaman ne olacaktı? O zaman o parayı faizi enflasyonu yatırsaydık şirketin getirisiyle eşit olacaktı değil mi? O zaman da ikinci denge noktası olacaktı. Şimdi demek ki iki tane şartımız var arkadaşlar. Ya öz kaynaklar %93 büyüyecek ya fiyat 31.01'e gelecek ki denge noktası gelsin ki denge noktasında da biz ne alırız? Hisse almayız. Neden? Oradan da iskonto isteriz. Çünkü burası riskli piyasa arkadaşlar değil mi? Oradan da almayız. Yani 31'e geldi, 31 olsaydı ben size al mı diyecektim? Hayır, al demeyecektim bak. Değil mi? Oradan da iskonto isteyecektim. %30, %35. Oradan da iskonto isteyecektik. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar olmamış diyoruz. Ama canım şimdi şunu da iddia etmiyoruz. Fiyat buradan gider gitmez. Bak ona karışmıyoruz. Çünkü biz fiyat alıp satmıyoruz. Fiyat tekrar 51.40'tan 86'ya gider. 100'e gider, 200'e gider, 500'e gider. Onu bilmemiz mümkün değil. Yani öyle bir iddiamız yok. Biz fiyat alıp satmıyoruz. Neyiz biz? Değer yatırımcısı. Değer yatırımcısı ne yapar? Fiyat alıp satmaz, değer alır satar. Değer oluşturan şey nedir? Şirketin öz kaynakları. Öz kaynakları büyütme potansiyeli ve faiz ve enflasyonla olan korelasyonu sonucu çıkan rakama işte biz değer diyoruz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ona biz değer diyoruz.
İşte o değer de neymiş? Şu andaki mevcut değer 31.01. Peki değerinde de bir şey almayacağımıza göre değil mi? O zaman bu şirket şu andaki performansıyla yatırım için cazip değil. Israrla ben buna yatırım yaparım dersen evet 16 lira 74 kuruş kazanırsın 51 lira yatırdığın zaman. Ama fırsat maliyetin değil mi? Fırsat kazancı kaçırmış olursun. Ve paran da enflasyona ve faize karşı çatır çatır erir. Reel anlamda kaybedersin, kazanamazsın. Bunu böyle bil. Yani öyle söyleyeyim. Tabii arkadaşlar şurada bir önceki çeyrekte çektiğimizde 345'miş şirket bölünmüş. Onu biz yapmamışız. Yüzde kaç bölündü? Onu gidip bir tekrar bu fiyatları düzeltiriz artık. Yapacak bir şey yok. Olmamış arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın olmamış. Dolayısıyla alırsın, satarsın, tutarsın. Kar da senin, zarar da senin. Tuşlara sen basıyorsun. Biz basmıyoruz. Naçizane burada yaptığımız şey salt matematikten oluşuyor. Onu da bilirsiniz. Matematik rakamlar bize ne söylüyorsa biz de onu söylüyoruz. Rakamlar bize bunu söylüyor. Ya 93 büyüyecek ya 31 lira olacak diyor. Denge noktası. Biz de onu size aktarıyoruz. Dolayısıyla bizim bu yaptığımız yorumlarla alt sat işlemi yapmanız size zarar verebilir. Çünkü biz fiyatın nereye gideceğini bilmiyoruz arkadaşlar. Öyle bir iddiamız yok. Onu size söyleyeyim. Ama bu olmamış. Yatırım açısından olmamış. Değer yatırım açısından olmamış. Dolayısıyla Borsa İstanbul'da bunu yapan şirketler var mı? Var. Var. Bunu defaatle söylüyorum. Var, var. Bunu yapan çokça şirket var. Değil mi? Çok basit. Ereğli %60 büyümüş. Bundan daha fazla büyümüş. Ereğli'ye defter değerinin 0.70'ini vermek. Buna da 1.70'ini 74'ünü vermek. Biraz abesle iştigal. İşte <laughs> mesele de bu. Daha fazla büyüyene daha az değer vermek. Burada yanlış yoldasın sevgili arkadaşım. Şu anda yatırım için cazip olmadığını bil. Ne zaman faizi ve enflasyonu yenerse bize öyle şirket lazım. Ve yeneceğine dair işaret de verirse burada 5'te 5 değerler kötü gidiyor. Dolayısıyla olmamış diyoruz. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.